Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum. Ee, biliyorsunuz S P K dün akşam itibariyle iki tane halka arıza onay verdi. Tabii e, dün çok ciddi boyutta yayın yaptığım için e, kurumda bu videoyu çekemedim. Bugüne aktardım. Bununla alakalı bugün size bir taslak izahname ile alakalı bilgilendirme yapayım. Şimdi taslak izahname daha detayların onaylanmadığı bir izahname gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Mesela işte iskonto oranıdır, ondan sonra dağıtım şekillidir vesaire. Bunlar sonradan değişebiliyor. Ben bundan sonra bir video yaptıktan sonra arkadaşlar bu yorumun altına yazabiliyor. E işte hocam e, neden tekrar video çektim vesaire diye. Bu taslak izahname olduğu için bilgiler değişebiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz işte Tera'da sadece Tera'dan katılım diye e, belirtilmişti. Sonradan izahnamede onaylanan da değişti. Yani bunda da bilgilerin değişebilme ihtimali var. Ancak biz haber verme açısından böyle bir video çekiyoruz. Bu arada bizleri Telegram ve Instagram'dan Ensari ile Borsa Gündemi diye aratıp bulabilirsiniz. Şimdi iki tane halka arzımız var. İkisinin de bireysele eşit olması bekleniyor. Ancak Onkosem'in e, yalnızca info yatırım e, ile halka arz edilmesi gibi bir e, durum var. Tabii onaylı izahname geldiğinde bunu daha detaylı e, inceleyeceğiz. E, Oncosem dediğim gibi sadece infodan katılma gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Oncosem Onkolojik Sistemler Sanayi Anonim Şirketi diye geçiyor. Mevcut sermayesi on dokuz milyon dokuz yüz bin T L. Yeni sermaye ile birlikte yirmi üç milyon sekiz yüz elli bin yeni sermaye olacak. E, bedelli yani kasaya gidecek para üç milyon dokuz yüz elli bin e, lotun parası. E, iki milyon lotta mevcut pay satışı olacak. Yani ortak satışı, bunlar ortakların veya işte kimse onun cebine gidecek. Totalde beş milyon dokuz yüz elli bin lot satım olacak. Ek pay satışı zaten yok. Fiyat on yedi lira elli kuruş seviyelerinde son zamanlarda gelen e, uygun fiyatlı halka arzlardan bir tanesi olacak gibi duruyor. Bir tanesi de E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Bu da e, altmış altı milyon sermayesi var ve seksen iki buçuk milyon olacak sermayesi. on altı buçuk milyon e, lot arkadaşlar bedelli. Yani on altı buçuk milyon lot bedelli kısmından ekleniyor yeni sermayeye. Yani şirketin kasasına gideceği. sekiz milyon iki yüz elli bin lot ise mevcut pay satışı şeklinde olacağı. Yani ortakların veya satıcı kimse onun cebine gideceği anlamına geliyor. on dört lira yirmi üç kuruştan halka arz edilmesi bekleniyor arkadaşlar. Bilginize e, sunuyorum bunu da. E, böyle virgüllü olduğunda genelde fiyat kademeli şeklinde oluyordu. Bakalım onaylı izahname geldiğinde nasıl olacak? Hep birlikte bunları inceleyebiliriz değerli arkadaşlar. E, şimdi bu mevcut pay satışından bir numaraya baktığımızda Erol Çelik iki milyon lotunu halka arz edecekmiş. Mevcut pay satışında sekiz milyon iki yüz elli bin lotu ise arkadaşlar e, Ömer Faruk Çelik halka arz edecekmiş. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Bu şekilde bir bilgilendirme yapmış olalım sizlere. E, genel olarak görüldüğü gibi bu şekilde bir tablo var. Umarım bu halka arzlarında hepimiz için başarılı olmasını temenni ediyorum. Onun dışında bunların bireysele eşit olması bekleniyor. E, genelde işte küçük yatırımcı da eşit dağıtımlı halka arzları seviyor. E, benim düşüncem onaylı izahnameden sonra belli olacak ama bu tarz bir tabloda başarılı olma olasılığı yüksek gibi duruyor. Şimdiden dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Detaylandırma videoları zaten onaylandığında izahnameler size atacağım arkadaşlar. Veya onaylanmadan onaylanmasa da belki pazartesi onaylanır veya hafta sonu onaylanmasa da ben taslak izahname detaylı bilgisayarı Zafer Hoca'nın paylaşımları sonrasında yine size atacağım. Hepinize teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Hayırlı günler dilerim.